Hepinize selam. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir BF daha geliyor. Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü yazılılarımız var bu hafta. Ve bu cuma son yazılı haftamız. O yüzden çok mutluyum. Birazcık yüksek alıyorum. 92-80. Bir tek İngilizceden düşük aldım. Ama söylemeyeceğim notumu. Maviş, acıcık sessiz ol. Bu arada kuşumun ismi Maviş. Evet, Maviş kuşumun ismi. Sonra bu hafta çekemedim. Birazcık da uykuluyum. Neyse hadi biz bir BFD'ye geçelim. Biz bu arada üniversiteye gidiyoruz. Gel hadi, yemek koymuştuk ya. Niye ağlıyorsun? Ağlama. Ay. Bugün mallık yapıyor bu Toca Boca. Şu lambayı birazcık şuraya çekeceğim arkadaşlar. Alamıyorum. Zaten normalde de alamıyorum. Şöyle koyuyorum. Kanka telefonum niye burada? Bir şeyler izleriz diye laptopu getireyim o zaman. Hı. Çay mı içersin kahve mi? Ben çay alayım. Aynen, ben de çay içecektim zaten. Galiba şehrimiz pişmiş. Ben karidesliyi seviyorum. Ay pişmemiş de ya. Ben de domatesliyi alayım var. Pişti. Şöyle koyalım biz de. Çayımız da oldu. Şöyle. Şuraya da koyalım. Ay çok mutluyum BF'den çektiğim için arkadaşlar. Şimdi diyorum.
Hadi gel beraber şimdi yapalım BF dayımızdaki şeyi. Beraber bulaşıkları yıkayacağım. Ben laptopu götüreyim. Sonra da beraber dışarıya çıkarız falan, alışveriş falan yaparız. Seni bir daha çağırdılar mı ya o konsere? Beni çağırmadılar ya. Sen otur, ben sohbet edelim beraber. Beni bir daha çağırmadılar ya. Beni de çağırmadılar. Zaten hepimiz ikimiz de aynı kaderde olduğumuz için biz de ikimiz aynı bebek kaderini yaşadık. Bizim bu bebeklerden çektiğimiz neydi? Gerçekten ben de bilmiyorum. Bu benim bu bebeklerden çektiğim. Fış fış fış. Fış fış. Ben evimi toplayıp giderim diye düşünüyordum. Ne oluyor Allah'ın dışarıda ya? Çocuklar bağırıyor. İnşaat var çünkü bizim burada arkadaşlar. Dışarıdan ses geliyorsa çok çok özür dilerim. Bir şey diyeceğim de yangın vardı ya 2020 mi 2021'de mi ne? Bizim burada yandı. Ama ağaçlar dikildi. Çok şu anda dağlarımız yemyeşil. Çok mutluyum çünkü. Biz önce Suriyeliler var falan. Çok bulunmuyor artık. Onlar da gitti bizim buradan. Onlar falan ateş yakıyordur dedik. Ama öyle olmadık. Yandı. Hadi Süslü sen de ye de seninkini de yıkayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Öf toca boca mallaşıyor şu günlerde ya. Öf Süslü ya, ben bitirdiğimde yapsaydım. Bir tane de kahve yaparız içeriz falan hep. Kahve de yaparız. Hatta şimdi yapalım. Şöyle kurabiye falan, jelibon falan koyarız.
Bu benim. Bu da senin. Mısır gevreği yapmayı aşırı çok istiyordum ama çok sağlıksız diye düşündüm şu aralar. Bakın arkadaşlar, onu üstüne koyup açarsanız böyle dümdüz olabiliyor. Maviş. Birazcık sessiz oğlum. Şöyle fincanlarımızı da alalım. Al. Neyse gel oturalım. Ay içeride mi yesek rahat rahat? Bence de. Herkes kendi tabağına alsın. Evim zaten çok dağınık değil ya. Ben her zaman temizlerim. Hemen yiyelim bence gidelim. Bulaşıkları da eve gelince yıkarız ya. Lavaboya gel atalım. Hı. Hadi gel üstümüzü giyinelim. Bu sefer sen benim üstümden giyinebilirsin. Hem ne giyinsem ben bunu giyeceğim. Hem hava çok sıcak. Arkadaşlar birazcık sesini açacağım oyunun. Tabii. Bu arada arkadaşlar merak eden Mavişciğim. Hep video çekerken böyle ötmek mi zorundasın? Neyse arkadaşlar. Ne yapsak? Dışarı çıkacaktık ya. Ha doğru. Aa tacımı unuttum. Aa ben de mi taksam ya? Güzel. Yok ya ben doğallığı severim. Neyse arkadaşlar alışveriş yerinde görüşürüz. Kanka istediğimizi alabiliriz. Aynen. Hadi gel. Ay hanımefendi ya. Sizi korkutmak için yaptım. Şaka yapmadım. Aa bak şu elbise sana çok yakışır. Git giy bakayım bakayım. Böyle. Oy çok güzel. Neyse ben kendi üstümü giyineyim. Bence çok güzel. Ben bunu alıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Anne. Yok ya, ben beğenmedim. Bence güzeldi. Beni açmadı doğrusu. İyi, sen bilirsin. İstediğini alabilirsin. Ben şuradan şu şapkaya aşık oldum ama beni açmadı. Bak şu şapka da güzel aslında. Bak şu şapka da çok güzel. Aa, ben bunu alabilirim aslında. Çok güzelmiş. Bakalım. Sana yakışır bu. Aynen, bu bana çok güzel oldu. Ben bu şapkamı alabilir miyim? Tabii ki de evet. Alabilirsin. Violet. <laughs> Violet. Özür dilerim. Ben şuna bakayım diyorum ya. Bak şu da çok güzel. Ben de kendi şeyimi alayım. Ay. Asicireyi aldık ya. Geldim arkadaşlar. Durdurmam lazım da. Ben bunu beğendim. Burada dursun be. İsterseniz bir de deneyeyim. <laughs> Güzel aslında, ben bunu beğendim. Alayım diye düşünüyorum. Kanka nasıl oldu? Mükemmel. Ben de buradan elbiselere bakıyorum ya. Hiç güzel bir şey bulamadım. Ben bunu almayacağım ya. Açmadı beni. Böyle her şeyi ortada bırakamam. Buraya koymam lazım. Aa, bak şu çok güzelmiş. Bak şu çok güzelmiş. Ben bunu deneyeceğim. Beni açmazsa sana vereceğim. Ben de var kanka o. Ha tamam, iyi o zaman. Alıyorum ben bunu. Hatta üstümde durmayacak çünkü ödemem lazım. Sonra giyerim. Alıyorum ben bunu. Üf, şurayı da kapatalım. Çok ışık gözümü alıyor. Bak bu sana çok güzel olur. Aa, deneyeyim zaten, ben de denemek istiyorum onu. Yani bence güzel. Alayım ya. Bu kadar üst yetmez mi? Bir dakika arkadaşlar, annem Ay şekerlik, ne yapıyorsun? Sana ne? Kanka onunla konuşmasan iyi edersin. Niye? O benim yatağıma pisleten çocuk. Iy!
Ciciyem sana şunu alacağım. Üf ya, yanındaki kadın da bir gerizekalılık var. Aa, ben bunu deneyebilir miyim kanka, dene. Oy, sana çok yakıştı. Alayım mı? Al. Ay. Alacağım. Çok güzelmiş çünkü. Ya ben şunu da mı denesem? Yok ya. Güzel değil. Ben de bakıyorum ya. Üst. Şu nasıl olur acaba bana da? Ben de bakayım. Ay kanka. Nasıl? Mükemmel bence. Bence de. Ben bunu alacağım. Tamam kanka. Hatta üstümde dursun. Yani zaten göbeği açık diye 100 lira alırım ama çok beğendim ya. Ben bunu alıyorum. Tamam. Ben de beğendiğim bir üstü giyeceğim ya. Hangisi güzel? Ben şunu giyeceğim. Yok. Aynen bunu. Bunu giymem ya. Çok kötü bu ya. Gireyim giyeyim. Biz şunları aldık. 100 yok. 500 lira. Buyurun. Teşekkür ederim. Tamam, görüşürüz. Eve gidelim mi ya? Ben çok yoruldum. Ben de. Görüşürüz arkadaşlar orada. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Mavişten uzaklaştım bu arada. Çünkü cik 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 ötüyordu. Bu niye bunun içine girmiş? Birazdan da ben evime gideceğim. Bunları yerleştireceğim. Kanka senin üstünü vereyim. Tamam kanka. Çok güzel bir gün geçirdik gerçekten. Arkadaşlar bu arada bu kalemleri nereden aldığımı bilmek isterseniz bana yazabilirsiniz. Ben de bunları çöpe atarım ve sizlerle beraber gösteririm. Bunu ben bu şey kalem ama ben bunu uçlu kalem olarak kullanıyorum. 07 kullanıyorum.
Neyse. Hadi görüşürüz Violet. Mua. Görüşürüz. Ben de geleyim mi seninle? Sen bilirsin. Geleyim ya. Yerleştirir kaçarız. Abla yine soydun mu Nur? Lila ablaya. Yo ya gıcık. Öf ya, tam sensin o gıcık. İki üst aldı kız bana işte ya. Hemen çaldım mı? Bunu buraya koyalım. Ya kanka şu spreyinden ben de alabilir miyim? Ay ya bizim de yeni kedimiz oldu. Ay ne biçim kedi bu? Ben bunu alacağım kanka. Yerim vallahi kanka domatesini de. O kadar da demedim kanka. Dur evini gezeceğim ya. Ay. Alabileceğim bir şey yok. Var mı diye. Bu dolduruluyor musun? Hayır. Kanka şuradan iki kitap götüreyim mi? Senin kitapların çok. Götür kanka. Şu bak çok güzelmiş. Sütlü çöreğim. Yavrum sen misin o yürekli? Bunu götüreyim. Sonra şu kitabı götüreyim. Bu çok güzelmiş. Bir de şunu getireyim. Bir tane de şu altını götüreyim. Bu kadar yeter kanka. Kanka evi toplasaydın. Toplayayım mı? Aa matruşkan varmış kanka senin. Kanka onu da almazsın artık. Almam canım, o kadar da insafsız değilim. Ay. Kanka ben gideyim mi artık? Git kanka. İnsan bir de bana alır abla. Ta. Kanka şunu da ye. Kanka ben yemek istemiyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada videomuzda bitmiş bulunmaktayız. Sizleri çok özledim. Biliyorum ki siz de beni özlediniz. Kanka şunu da götüreceğim. Sürahi. Tamam kanka şunu da götüreyim. Kanka poşet vereyim. Olur kanka.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Uzun zamandır video atmamın sebebini de söyledim zaten. Biz de sen gidersen biz de Bekoş'la şey oynarız. Araba sürüşleri. Bu mu araba sürüşleri? He. Uuu. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.